Malatya'ya özgü kiraz yaprağı sarması deniyoruz.
Benim kiraz yaprağım var, biraz ıhlamurum var ve dutum var. Ben bunları karışık olarak yapacağım. İlk etapta bunların birazcık sıcak suyla şöyle öldürülmesi lazım. Çok bekletmeyeceğiz yani, şöyle birkaç dakika önlü arkalı. Tencereme 2 bardak ince bulgur aldım. Üzerine şöyle kaynar suyla birazcık hani kabarmasını sağlayacağız. Ağzını da kapatıyorum. Bu suyla biraz kabarsın. Bulgurumuz sıcak suyla birazcık kabardı. Üzerine şöyle tuz atıyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar da un atıyorum. Güzelce yoğuracağız bunu. Bir 5 dakika şöyle yoğurdum. Ara ara tabii tekrar su şey yaparak, dökerek, çok yani az. Yani bir çay bardağı anca dökmüşümdür herhalde. Şöyle toparladık.
Biraz yapışacak değil mi birbirine?
Tabii tabii böyle yapış yapış. Bu mesela şöyle şu şekilde birbirine yapışacak yani toplanacak bunlar.
Toplanacak yani.
Bunları bu şekilde sarmamızın içerisinde kullanacağız. Şöyle köftecikler yapıyoruz. Ve bunu böyle sarıyoruz. Kenarlarını kapatmaya gerek yok. Şöyle yapmışlar hanımlar. Şimdi bunu incecik incecik böyle sarıp şöyle parmaklarının arasına böyle sıkıştırıyorlarmış. Yani herhalde açılmasın diyedir muhtemelen. Şöyle şöyle. <laughs> Çok hoşuma gitti aslında. Güzel, mantıklı bir şey yani. Ben görmemiştim. Tabii biz kiraz yaprağını da bilmiyorduk. Yapraklarımızı sardık. Üzerine bir tabak kapatıyoruz. Üzerine geçecek kadar da suyunu ekleyerek pişmeye koyuyoruz. Tencereme biraz yoğurt aldım. Şöyle 2 kaşık kadar un alıyorum. Bir adet yumurta kırıyorum. Hiç bu aşamada tuz atmadım. Ben hani tuz atıldığı zaman birazcık şey geliyor bana. Kesilmesi daha çabuk oluyor diye düşünüyorum. Unun karışık undu. Biraz o yüzden hani rengi biraz böyle şey gibi oldu. Kahverengi gibi oldu.
Su ekliyoruz içine.
Biraz soğuk su ekliyoruz. Yani bu tam ayran gibi değil de yayla çorbası yapıyoruz ya.
Ayran gibi olacak değil mi?
O gibi olacak sanırım. Yoğurdumu ocağıma aldım. Böyle karıştıra karıştıra bunu kaynatacağım. Sürekli karıştıra karıştıra pişirdim. Şöyle içerisine tuz atayım. Nar ekşisi atacağım az bir şey. Malatyalılar erik ekşisi atıyorlarmış. Hani olmayan da nar ekşisi atabiliyormuş. Şöyle şu kadarcık bir şey atıyorum. Nasıl bir tadı olacak bunun içerisinde hiçbir fikrim yok. Sarmalarımızı ayranımızın içerisine atıyoruz. Biraz da bunun da şöyle şey yapacak. Bir iki tıkırdayacak. Sonra kapatacağız.
Üzerine dökmek için de soğan kavuruyoruz.
Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra 2 kaşık da salça attım. Buradan isteyenler tereyağı da koyabilirler. Benim şu an elimde tereyağı yoktu. O yüzden sadece sıvı yağda yaptım.
Kiraz yaprağı sarmamız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Tuttum ben bunu.
Çok güzel.
Vallahi gayet güzel olmuş. Üzüm yaprağından farklı. Ama gayet güzel, tatlı. Hani içerisine azıcık bir nar ekşisi koyduk ya. Onun falan da hafif bir ekşiliği var. Gayet güzel olmuş. Ben beğendim.